Fransa'da yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle Müslümanlar için mezarlık kalmadığı belirtildi. Müslümanların cenaze işlemlerine ilişkin çalışmalar yapan Tahara Derneği Başkanı ve hemşire Abdessamet yaptığı açıklamada normal şartlarda Müslümanların cenazelerinin istekleri doğrultusunda yurt dışına nakledildiğini ancak şu an salgın nedeniyle bunun mümkün olmadığını söyledi. Ülkedeki mezarlıklarda da Müslümanlar için ayrılan bölümlerde yer kalmadığını aktardı. Bu sorunu ivedilikle çözüm bulunması gerektiğini kaydeden Abdessamad, mezarlık kalmadığı için yüzlerce cenaze buzdolaplarında veya morglarda bekliyor dedi. Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerle sınırların kapatılmasıyla durumun daha da kötüleştiğini dikkatini çekerek ülkelerin sınırlarını kapatması nedeniyle Türklerin dışındaki Müslümanların cenazeleri yurt dışına nakledilemiyor ifadesini kullandı.